Evet Sözelci agalarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda bir gariplik var, fark edebildiniz mi bilmiyorum. Güneş gözlüğüyle video çekiyorum. Aslında bak, güneş gözlüğüyle video çekmemin amacı ne biliyor musunuz? Şimdi ben şu gözlüğü takarsam, tamam mı? Şu gözlüğü takarsam, bu gözlüğü taktığım zaman bakın şöyle oluyor. Hemen göstereyim size ne olduğunu. Bak. Gözlerimi görüyor musunuz? Böyle oluyor. Ama güneş gözlüğünü takarsam böyle çok belli olmuyor. Zaten gözüme de çok yani önemli değil gözümde yani. Sonuç olarak söylediklerime dikkat ediyorsunuz. Yani podcast olarak yayınlamak yerine video olarak çekmek istiyorum. O yüzden de güneş gözlüğü çok önemli değil bence. Yani çok bir önem yaratmaz size. O yüzden kusura bakmayın diyorum ve güneş gözlüğüyle videoya başlıyorum. Ne kadar ciddiyet içeren bir video olabilirse o kadar olur herhalde güneş <laughs> gözlüğüyle diye düşünüyorum. Aslında çok da ciddi olmasını istemiyorum videonun. Niye biliyor musun? Çünkü artık ciddiyeti bir kenara bırakmalıyız bence. Çünkü sınava zaten kalmış şunun şurasında işte üç beş gün. Yani bu üç beş gün kalan sürede de yani ben size önceki videolar gibi ciddi ciddi bir şey anlatmayacağım tabii ki. Sadece biraz sohbet, muhabbet edeceğiz. Böyle dertleşeceğiz gibi düşünün. Yani siz cevap veremeyeceksiniz ama yorumlarda herhalde cevap verebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle başlayalım arkadaşlar. Bayağıdır video çekemiyorum. Bayağıdır video çekemiyorumun sebebi yani yok aslında. Pek bir sebebi yok. Sadece canım istemedi. Ya video değil, hiçbir şey canım istemedi. Full yatıyordum yani. O yüzden kusura bakmayın. Veya bakın bilmiyorum. <laughs> Ama yani sadece sizle şu an konuşmak istiyorum. Yani sonuç olarak benim şu an yaptığım şeyden bir kazancım veya bir şeyim yok. Mesela diyelim ki böyle benim tavsiyelerimden veya işte dediğim şeylerden bir nebze olsun böyle yarar gördüyseniz bugüne kadar. Yani bayağı şey olmuştur. Benim için bir kazanç olmuştur. Şimdi arkadaşlar şöyle şeyler var. Şimdi sınava üç beş gün kalmış. Herkes diyor ki işte ne yapacağım? İşte denememi çözeyim şimdi. Bitireyim mi artık? Yani ya bunları çok kısa bahsedeceğim. İşte denemedir, derstir. Bunlar çok videomuzun yüzde üçlük kısmını oluşturacak. Şimdi deneme bundan sonra çözsen ne olur, çözmesen ne olur diye düşünebilirsin. Fakat eğer böyle çok çok ufak kısımların kalmışsa, mesela sallıyorum işte Divan Edebiyatı'nda hep ben şunu unutuyorum. Şuna bak. Mesela Cumhuriyet Edebiyatı'nda şu kadar unutuyorum. Oraya bakabilirsin. Ama tarihin daha dört beş konusu falan kalmışsa mesela ya bakma yani <laughs> onlara yani, veya bakıyorsan da böyle üç beş böyle soru üzerine falan bak, böyle çıkmış sorulardan falan bakabilirsin. Çıkmış soruları çözmeyi unuttuysan hatırlatayım. Bak şu anda. Çünkü çıkmış sorular bir daha çıkıyor. Yani çıkmıyor demeyin, çok düşük bir ihtimalle demeyin, çıkıyor ve çıkmış sorular gibi sorular sorabiliyorlar size. O yüzden çıkmış sorular size güzel bir örnek teşkil edebiliyor. Bunun haricinde işte sınav belgenizi falan çıkartabilirsiniz şimdi. Bir de heyecan. Şu an herkeste heyecan var biliyorum. İşte şu nete şu gelir mi? Yani ben on beş net daha yukarıda olmayı bekliyordum bu zamanlarda ama on beş net daha yukarıda olamadım. Vah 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 yani <laughs> çalışsaydım. Yani çalışmıyorsam böyle olur arkadaşım yani ama ben bunu demeyeceğim. Benim de öyleydi. Mesela şey de olabiliyor bu arada. Mesela şu anda deneme çözüp moral bozukluğu veya heyecanla normalde yetmiş yapıyorsan elli yapabilirsin. Bu arada yirmi netlik oynama bile normal yani. Herkes size oha o kadar da oynama olmaz, bir sıkıntı var falan demiş olabilir ama öyle bir şey yok yani. yirmi net bile normal yani oynaması. Çok takmayın. Zaten ben sınavı pek takmadığım için kazanabilmiştim. Yani tamam belki Türkiye birincisi olamadık ama en azından Hani bu çalışmaya, bu insana <laughs> üç dört bin bile çok iyi yani diye düşünmüştüm ben kendi kafamda. Neyse işte rahat girin sınava. O gün böyle rahat giyinin falan diyorlar ya. Çok doğru söylüyorlar bence. O gün çok rahat giyinin. Mesela zaten sıcak olur. Büyük ihtimal şu an Türkiye'nin her yeri sıcak. Şu an ben İzmir'deyim ve pişiyorum yani. Bayağı hava kırk derece falan neredeyse. Yani çok rahat giyinin. Böyle bol giyinebilirsiniz. Veya tarzınız neyse onu giyin abi. Yani rahat olun yani demek istediğim. Gidip de janti falan giyinmeye kalkmayın o gün. Ya çünkü çoğu kişi yani pijamayla gelen çok var. Böyle yani bunlar önemli değil. Nasıl rahat ediyorsunuz yani demek istediğim bu. Orada kimse kimsenin kıyafetine şuyuna buyuna bakmıyor. Herkes sınav heyecanında. Yani şey de yapmayın. Sallıyorum yani aileniz geldi yanınızda falan böyle işte. Hayır gelmeyin işte benden bir şey beklersiniz falan. Benden beklenti içerisine girersiniz gelmeyin. Boş ver benden bir şey beklemeyin. Ben giderim hesabına girmeyin. Yani sonuç olarak onlar sizin tamam zaten böyle Türkiye Y K S Türkiye birincisi olamayacağını biliyor yani yüzde doksan dokuz. O yüzden ama yani onların gelmesinin sebebi bu özel günde kızımı veya oğlumu yalnız bırakmayayım. Tabii ki ailesi uzakta olan veya çok uzaklarda olanlar vardır. Yani onlar da tek başına bir şeyleri başarmanın hazzını yaşam-, yaşasınlar ve daha güçlü olsunlar. Çünkü tek başına bir şey başarıyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar çok takmayın böyle şeylere. Rahatça girin sınavınıza. Kıyafet olarak da rahat olun, kafa olarak da. Bak şöyle düşün. Diyelim ki sen bu sınava bayağı çalıştın, tamam mı? Bayağı çalıştıysan zaten yaparsın. Bak rahat, sakin kalırsan yaparsın. Ya çok salakça çalışmadıysan, kendini kandırmana eminsen, kendine bir hesaplaşma gör bir iki dakika ve eminsen abi rahatça gir o sınava. Diyelim ki yirmi soruda bile arada kaldığın oldu, tamam mı? Hani diğer sorular çok kötü değil, yaptın yine. yirmi soruda falan aradasın. Diğer işte kırk elli soruda da mesela A Y T için konuşuyorum. İşte yüzde doksan doğru çıkar. Belki onlardan da beş on yanlış çıkar. Yani bu yirmi sorularda kaldın diye ulan yirmisi yanlış çıkarsa ne yapacağım, işte şurada ne yapacağım, burada ne yapacağım diye düşünme. Çünkü ben mesela tarihte S O S bir ve S O S ikiyi fulllemiştim yani. Ama S O S bir ve S O S ikiyi fulllediğim zaman benim dört beş tane arada kaldığım soru vardı ve yani deli gibi arada kaldığım sorulardı ve mantık yürüterek yaptım. Her zaman sınavda aklınıza gelen ilk şey genel doğru cevap oluyor, ilk cevap. Ee, ve genelde çok daha basit olan, düşündüğünüz çok daha basit kaçan şey sorunun cevabı oluyor. Yani çok şey, kendinizi şey yapmayın yani işte hayır bu kadar kolay sormuş olamazlar şöyle böyle diye yapmayın. Belki de soru kolay değildir sizin bilginiz olduğu için. Ve o bilgileri siz bayağıdır bildiğiniz için size çok kolay geliyordur. Artık bu bilgi değil de yorum gibi geliyordur. Fakat öyle bir şey yok tabii ki. E, T Y T'de hızlı olmaya bakın. T Y T'de zaten bilgi isteyen çok bir şey yok. Yani Türkçe'de de bilgisi var biraz. İşte matematikte fende zaten çok işimiz yok bizim. Fendeki şey sorularına bakın. Bu şey sorular oluyor ya işte öz kütle sorusu veya işte ayak izi sorusu, işte hangisi doğaya karbon daha çok bırakır. Yani o sorular çok basit zaten. Karbon ne olduğunu bilmiyorsan bile yaparsın. Yani ne, ne kötü bir şeyse mesela sallıyorum onu işaretliyorsun. Yani öyle sorular var ya, yorum soruları. İşte diyor ki çöp atmak diyor. İşte kirlenmeyi arttırır yani gibi soru, çok basit <laughs> sorular olabiliyor yani fende bir iki tane her sene. Onları yapın. Kek sorular. Hiç bakmamazlık yapmayın yani. Ama gidip size işlemli fizik sorusu soruyorsa yani bir zahmet çok vakit geçirmeyin o soruda yapabileceğiniz sözel soruları varken. A Y T'ye geçtiğinizde zaten sizin alanınız, şov alanınız sizin. Orada size şov yapmaya davet ediyorum.
Tarihten girin, edebiyattan, Fuzuli'den girin. Sallıyorum Plevne Fatih'den çıkın. Yani bayağı içinden geçin o sınavın. Ya felsefe, mesela felsefe grubuna geldiniz. Ulan size bir önerme verdi. Mantıklı işte sembolik mantık falan. Hiç yapamayacaksınız. Hiç o konuyla ilgili bilginiz yok deyip o soruyu sallamaya çalışmayın yani. O önermeleri hayatta bile yapamazsınız zaten yani bilmiyorsanız. Onun gibi böyle tamamen bilgi isteyen ve beş şıkkın beşini de bilmediğiniz, hiç böyle mantık yürütemediğiniz soruları sallamayın abi. En az, bak en fazla iki şık arasında kalıyorsanız sallayın. Eğer üç şık arasında kaldığınız varsa o iki şıktan kesinlikle eminseniz olmadığına ve o üç şıktan böyle bir tanesi size yakın geliyorsa bile biraz mesela yine bir bilginiz varsa yine sallayabilirsiniz. Ama gidip de beş şık veya dört şıkta işte on soru sallasam ikisi doğru gelse kârdır düşüncesiyle takılmayın. Sadece iki soruda, iki şıkta arada kaldıklarınızı falan sallayın yani. Çok abartmayın bu şeyi. Dediğim gibi e, belgenizi unutmayın. Belgeniz çok önemli sizin için. Böyle ciddi olamıyorum. <laughs> Gözlükle, güneş gözlüğüyle pek ciddi olamıyorum ama neyse yapacak bir şey yok. Yani çok kasmayın. Üniversiteye geliyorsunuz tamam böyle üniversiteye kazananların çok zeki olduğunu düşünmeyin. Yani derece yapanların falan çok zeki olduğunu düşünmeyin. Sınıfa giriyorsunuz. Yani ya elemanda cidden beyin yok. Yani nasıl beyin yok biliyor musun? Ben kendimi yüksekte gördüğüm için demiyorum bunu. Yani gerçekten beyin yok. Yani mesela hala işte sınıfa geliyor, parmak kaldırmadan böyle konuşan kişiler var mesela. Böyle profesör bir şey anlatıyor tamam mı? Ya bu adam profesör zaten. Senin lisedeki hocan gibi değil yani. Lisedeki hoca da küçümsemiyorum ama profesör yani daha adam yani şey çürütmüş anladın mı? Şakaklarına <laughs> biraz daha kar gelmiş anladın mı? Buradan Cahit Sıtkı'ya selamlar olsun. Neyse. Orada Cahit Sıtkı hangi akımın temsilcisiydi? Bu videonun burasını izliyorsan yorumlarda belirtebilirsin. Birazcık sınayalım. Neyse. Şimdi adam gelmiş anladın mı? Böyle saçlarını ağartmış. Değirmende ağarmamış o saçlar. Profesör olmuş ve sen profesörün dersinde profesör e, güzelce bir konuyu anlatırken veya birisiyle konuşurken birden el kaldırmadan lak diye giriyor mesela. Abi sen salak mısın? Yani çok böyle insan var. Mesela daha yani geçen böyle sohbet muhabbet ediyoruz. Ben dedim ki siftah dedim tamam mı? Öyle bir kelime içerisinde siftah kullandım. Ve kız oradan atladı ve dedi ki siftah ne demek ben bilmiyorum dedi. Ve ya böyle insanlar var. Çok var. Ee, çok takmayın. Yani üniversiteye geldiğinizde, üniversite sınavınızda şöyle, şöyle düşünün yani. Üniversiteyi kazandığınız zaman göreceksiniz zaten. Diyeceksiniz ki ben bu yüzden stres yaptım üniversite sınavına girerken. Yani ben bunlarla mı yarışıyordum? Keşke biraz daha sakin kalsaydım ve onlardan daha zeki olduğum için ve daha iyi yorum yeteneğim olduğu için soruları daha iyi yapabilseydim diyeceksiniz. Yani beni izleyenlerin o kadar salak olduğunu düşünmüyorum. Çünkü beni izliyorsunuz. O yüzden çok kasmayın. Yani bu işler böyle arkadaşlar. Çok yani kasarsanız zaten olmaz. Yani zaten Abi kasacak bir olay yok yani. Abi yıllardır olan sınav. Herkes böyle beş şık var. Bir tanesi doğru yani. Görüyorsun doğru cevabı ama işaretlenmiyor mesela. Sen işaretleyeceksin. Boş motivasyon videosu vermiyorum. Şey de yapabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Diyelim ki sınav günü normalde çok erken uyanan kişi değilsiniz diyelim. Çok erken uyanmayı sevmiyorsunuz veya uyanamıyorsunuz. Ya uyanamama korkunuz var. Şöyle yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyordum en azından. Ee, ben mesela sınavdan önceki bir gün hiç uyumamıştım. Yani sırf böyle sınav zamanında uyuyayım diye, güzel uyuyayım diye. Mesela sonrasında böyle kırk kırk sekiz saat uyumadım veya yirmi yirmi beş saat de olabilir. Sonrasında mesela gece kafayı bir koymuştum. Tık diye gitmiştim yani. Bir tane video açın. Video açarken uyuyun. Yani gece stres de olmaz. Şu olabiliyor bu arada. <laughs> Gece yatarken böyle sanki rüyada gibisiniz. Böyle bir kabusta gibisiniz. Böyle kendinizi çok garip hissediyorsunuz. Ya lan yarın ben gerçekten beklediğim sınava mı gireceğim falan diye düşünüyorsunuz. Alarm kurarken böyle çok garip hissediyorsunuz. Artık o an geldi çattı. Ve böyle sanki hiçbir şey yapamayacakmış gibi hissediyorsunuz. Çünkü hiç hazır değilmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Yani yarın mı ne ya falan. Ya olsun da bitsin havasına giriyorsunuz yani. Kötü yapıyorsan biraz azından bitsin şu heyecan falan diyorsunuz. O havaya da bürünmeyin. Yani çok bir olayı yok. Öyle girip de derece yapan çok kişi var. Yani olabiliyor. Yani çok kasmayın. Rahat girin, rahat çıkın. Yani siz git, üniversiteye gittiğiniz zaman e, şey desinler, anladın mı işte. Gidip de onlar sınav muhabbeti şu muhabbeti, bu muhabbeti yaptığında yani abi çok da kasmayın diyebilin, anladın mı? Yani çok da aşırı zor bir olay yok. Ben tamam okey çalıştım ama yani o kadar da şey yapmadım diyebilin. Yani insanlar gittiğiniz zaman üniversiteye, tamam mı? Size şey demesinler yani. E, sen işte ne bileyim buraya nasıl geldin demesinler. Yani o kadar da her şeyi ze-, şeye bırakmayın, çalışmaya bırakmayın. Biraz da güzel akıl yürütün yani. Sallıyorum. Siz diyelim ki bakın şimdi. Güzel motivasyon vereceğim şimdi size. Diyelim ki siz böyle video kaç dakika olmuş ya? Bakın şimdi diyelim ki e, şu ana kadar çok çalışmadınız, tamam mı? Bak şöyle düşünün, bak şöyle gaza gelin. Ben kendimden biraz örnek vereyim mi size? Yani biraz kendimi anlatayım. Ben arkadaşlar on ikinci sınıfta, on ikinci sınıfa kadar en arka sırada, yani her zaman takılan arka dörtlüden birisiydim. Yani bunu size şey için söylemiyorum. Hani futbolcu, Ronaldo futbolcu olur ya, sonrasında der ki işte nasıl futbolcu oldum? Biz çok fakirdik der. Annem işte su katardı falan. Yani her futbolcu böyle tripleri vardır ya. Öyle değil, ben cidden çalışkan değildim yani. <laughs> Çok fırlama bir çocuktum on ikinci sınıfa kadar. on ikinci sınıfta falan böyle biraz şeydim, böyle içime kapanmıştım. Böyle birkaç mevzu yaşamıştım. Böyle kendimi kötü hissediyordum falan, böyle depresyon ayakları. Sonrasında on ikinci sınıfta o yüzden pek odaklanamadım sınava ve sınavım kötü geçmişti. Ama mesela mezun seneme geldim. Mezun senemde mesela dershaneye gidiyordum ama mesela dershaneye gittiğimde hep çıkışlarında illaki arkadaşlarımla bir şey yapardım üç dört saat. İşte dört beş gün hiç ders çalışmadığım oluyordu. Bir ay böyle depresyona girip yine mezun senemde ders çalışmadığım oluyordu. Ama salmıyordum. Yani diyordum ki ya bu sınav on iki ay yani on iki ay bile fazla. O yüzden ben bir ay yattıysam hiç ders çalışmamıştım yani bir ay. Sonrasında başladıysam yani ve hala denemelerde çok çok geride değilsem veya kat edebiliyorsam bir yol veya şu anki rakiplerimle, kötü olmayan rakiplerle, yani çok salak olmayan rakiplerle Aynı kıstastaysam neredeyse demek ki bir ay çalışmamak çok da kötü değilmiş diyorum. Tabii ki tavsiye değil. Gerçi tavsiye olsa bile zaten daha bitti. Sınav da neredeyse sınav süreci. Hatta çalışmayı bıraktı şu anda. yüzde elli, yüzde altmışı öğrenciler. Yani dediğim gibi çok önemli değil. Ee, yok şu kadar yattım ben sınav sürecinde. Olmaz. İşte ben kazanırsam herkes kazanır diye düşünmeyin. Sen kazanırsan herkes kazanamaz. Kendine çok salak rol yapma yani. Ben kendimden bahsetmeye devam edeyim. Yani ben mezun senemde artık yavaş yavaş ders çalışmaya devam ediyordum. Ve böyle bir ay çalışmadığım zamanlar falan oluyordu. Neyse sonra işte hatta ailem falan bana şey diyordu. Bak geçen sene daha kötü yapacaksın falan. Ben öyle düşünüyordum bir ara. Diyordum ki ulan geçen sene daha kötü yaparsam ne olur, şöyle olur böyle. Artık şey dedim ya bırak dedim. En kötü ne olur? Geçen seneden daha kötü yaparsın. Ya kimse umursamazsın veya bir iki gün üzülürsün. Sonrasında bir iki aileyle fight atarsın pederle. Sonrasında ne olur? Gidersin bir tane üniversiteye. Orada kendi bir hayat kurarsın. Ne olur? İşte biraz e, kendini geliştirirsin. Her şey dereceli bir yer kazanmak değil zaten. Her şey iyi bir yer kazanmak değil. Orada iyi bir hayatın olacak. İşte çabalayacaksın. Bir birey olma yolunda ilerleyeceksin. İşte farklı bir yer, yere gideceksin. Artık mezun olmak, mezuna kalmaktan sıkılmışsın. Y K S sürecinden sıkılmışsın. En azından öyle olur diye düşünüyordum. Bir daha mezuna kalmayı düşünmüyordum. Veya ya okumayacaktım ya da bir daha sınava hazırlanmayacaktım yani zaten. Ya okumayacaktım, çalışacak, çalışma hayatına girecektim. Ya da üniversiteye gidecektim yani. Ben de yeniden mezuna kalma diye bir olay yoktu ikinci mezun. Öyle hazırlamıştım kendimi. O yüzden böyle kendimi yaydım. Sınavı çözdüm. Yaydım derken sınavda yani lakaytça çözmedim. Hızlı hızlı çözmeye çalıştım. Yine biraz stres oldu, heyecan oldu. O, heyecan yapmayın, hiç heyecan yapmayın diyen zaten yalan söylüyordur. Bir ciddiyetin belirli bir e, yani minimum dozu olması için zaten heyecan gerekiyor. Yani heyecan olmayan şeyde ciddiyet olmaz. İyi veya kötü heyecan. Neyse işte böyle gelip geçiyor, geçiyordu mesela. Hep benim hakkımda mesela çoğu kişi şey derdi yani hani öğretmenlerimden hani bir iki tanesi hariç böyle senden adam olur bak işte sen çok zekisin ama çalışmıyorsun. Yani tüm hocalarım bunu diyordu zaten. Ama böyle hani bir iki tanesi sadece iyi derece yaparsın falan diyordu. Ama onlar da böyle hani üzülmeyeyim diye falan yani yeni gelen beni tanımayan hocalar. Beni tanıyanların hepsi işte bu çocuktan <laughs> bir çocuk olmaz falan diyordu. Yani akrabalar, ailemin hepsi neredeyse ablam hariç. Ee, şey diyordu mesela işte yok diyordu senden böyle bir şey olmaz. İşte üç yüz bine gir dişimi kıracağım falan. Peder diyordu ki bana işte üç yüz bine gir ben balkondan aşağı atlayacağım falan diyor. Yani çok ciddi bir şekilde diyordu yani bunu. Ben diyordum işte on bine girmeyi falan bekliyorum diyordum en kötü. Babam böyle hani bildiğim benim yüzüme bakıp böyle şey yapıyordu yani gülüyordu böyle bıyık altından. Böyle biraz dalga geçiyordu benimle. Neyse yani onun gibi ben benden hiç kimseye çok beklentisi yok. Yani şey çocuklar olur ya böyle ee, nasıl diyeyim ben size? Böyle okul zamanı hafta sonları böyle çalışmaya giden, yaz tatilleri sanayide çalışan böyle pek okumaya gözü olmayan çocuk vibe veren insanlar vardır mesela. Ben onlardan birisiydim.
Ama mesela son sene ben abandım. Yani son sene abandım. Ondan önce ben adam akıllı hiç kitap bile açmazdım. Yani şöyle düşünün, lisedeki kitaplarımın böyle yarısının kapağı bile açılmadı. Böyle dümdüzdü. Yani açılmıyordu böyle, açmaya çalıştığımda direkt birleşiyordu. <laughs> Öyle diyeyim ben size. O yüzden çok umursamayın yani e, size yok şu yok bu olmaz diyenlere. Çalışan arkadaşlarım da bayağı iyi çalışmışlarsa bugüne kadar zaten onların derece yapacağına ve emeklerin karşılıklarını alacağını, hiçbir şeyin boşuna olmadığını hatırlatıyorum. Heyecan yapmazlarsa onlar ilk yüze, ilk bine girer. Benim dediğim çok aşırı çalışmayan ama yine de iyi basan, kendinin yorum gücüne, zeka gücüne, insanlardan bir tık bile olsa önde olan kişilere söylüyorum şundan. Sizi, kimsenin sizden beklentisi yoksa ve <laughs> sizin yarış rakipleriniz oluyor ya, ya akrabalarınızın <laughs> çocuğu olur bu, kuzenleriniz olur işte, ne bileyim kardeşiniz olur, arkadaşlarınız olur, komşu çocukları olur. Veya bunların hiçbirini umursamıyorsanız, kimse bir umurumda değil abi diyorsanız, sonuç olarak umurunuzda olmayan ve hiç tanımadığınız milyonlarca rakibiniz var. En azından bu insanları birazcık göt etmeniz lazım. E, Aslında Y K S böyle insanları göt etmek önemli ama insanları umursadığınız için mutlu olmuyorsunuz insanları göt edince. Sadece e, bir intikam gibi düşünün yani. Siz, size böyle, e, sizi de taşak geçen insanlar oluyor böyle. Size bakıyor böyle. İşte ben şurayı hedefliyorum diyorsunuz böyle. Ya üf, hadi siktir git diyor içinden. Ama böyle sizin yüzünüze inşallah olur ya işte şöyle böyle diyor. Hani böyle pek umursamıyor. Ya o insanları biraz göt etmeniz gerekiyor ve gerçekten hani anne babanızı biraz umursuyorsanız ve size bugüne kadar değer vermişlerse e, ki e, kayıp yaşayan arkadaşlarım da kusura bakmasın, işte anne baba olayını bazen vurguladığım zaman e, onlar da tek başına zaten bir orduya bedel olabileceğine inanıyorum yani güçlüdürler. Yani eğer böyle tek kişi devam edebilmişlerse. Neyse, duyar kasmıyorum o kadar. E, işte dediğim gibi anne babalarınız da size o kadar şey yapmışsa, değer vermişse onları da lütfen üç beş gün sonra e, sınava girdiğinizde yüzlerinizi, yüzlerini kara çıkarmayın. Ya çünkü onlar yani sen beklenti içerisinde. Abi kimse sonuç açıklandığı zaman kimsenin ailesi işte akrabalar arayacak diyecek işte kaç bin yaptı oğlum, işte kaç K yaptı falan veya nasıl bir şey yaptı. Abi gidip de yüzlerini büzüp şey demesinler, anladın mı? Yani bir milyona girdi falan <laughs> demesinler yani. Çok saçma bir mevzu bence. O yüzden biraz çalışın ki onların da sizin hakkınızda konuşmaya yüzleri olsun. Çok da insanlar umursayın demiyorum ama biraz sadece e, empati yapın aileniz adına. Çünkü onlar da bir kez dünyaya geliyorlar ve onların da bir kez çocuklarla gurur duymaya hakları var diye düşünüyorum. Çok da anneniz ve babanız işte bana destek vermiyordu bu zamana kadar, şöyle yapmıyordu, böyle yapmıyordu diyorsanız da kendiniz için yapın. Yani çünkü çoğu kişinin ailesi sınav zamanı çok saygı duymuyor. Yani kütüphaneye bile gitmiyorsun diyor, sen yalan söylüyorsun diyor. İşte ders çalışmıyorsun diyor. İşte inanmayan ailesinin, yani kendisi inanmayan çok kişi var yani. Olsun. Siz de yine de aileniz için bir şeyler yapın. Onlar ne olursa olsun sizi seviyor. Ya, bilmiyorum ben ben niye şey oldum ki ya? Aile danışmanı gibi konuşuyorum, rehberlik hocası gibi. Neyse siktirin ya. Mevzuları çok ben keserim buraları.
Ya dediğim gibi gidin o sınavın içinden geçin. Gelin, bu kadar basit. Mantığı iyi yürütün, yorumu iyi yapın. Şöyle düşünün, sınavın yarısı zaten yorumla çözülebilecek sorular. Bilgi gibi gözüküyor. Abi zaten yarısını çözseniz <laughs> tamam mı? iki yüz bine giriyorsunuz. Hangi alan olursa olsun. Yani azıcık mantık yürüterek çözün, tamam mı? iki yüz bine zaten giriyorsunuz. Yani hedefi yüz iki yüz bin olan arkadaşlar da zaten hani bugüne kadar hiç çalışamamışlarsa bile sadece yorumu iyi yaparak, tutarlı yorum sallayarak yani garantisini veriyorum yüz elli iki yüz bine girersiniz. Yani yüz elli iki yüz binden başlarsınız zaten sınavı çözmeye. Yani sınavdaki sıralamanız. O yüzden çok kasmayın. Bir de daha bilginiz var sizin, illa ki bilgi soruları çözeceksiniz. İlla ki kimsenin yapamadığı zor soruları çözeceksiniz. Yani dediğim gibi çok kasmayın. O sınavı alın, gelin. Ee, sınav gecesi gidip de iki tane tam Adana gömmeyin. Yani gidip de üç tane İskender gömmeyin. Yani çok saçma şeyler yemeyin. Sabah yani mideniz bozuk olmamasın. Bir de şunu unuttum bak şunu. Sınav öncesi heyecanla iki litre su içmeyin arkadaşlar. iki litre su içmeyin sınav öncesinde. Ee, mesela biraz için, tamam mı? Yani normal olun yani. Ne çok susayın ne de böyle ağzınız kuru kalsın. Aynı şey değil mi yani siklet. İşte öyle olsun. E zaten sınavda yanınızda suyla gideceksiniz yani. Sınav öncesinde bol su içiyorsunuz heyecandan. Gerek yok. Ben T Y T'den kırk dakika erken çıkmıştım o yüzden. Yani bir on net falan düşük yapmıştım T Y T'den minimum. Niye? Çünkü aşırı çişim <laughs> gelmişti sınavda. Yani sınavın yirminci dakikasına itibaren çişim gelmişti. Böyle kırk dakika erken çıktım o yüzden ve daha Türkçe'de, şey Türkçe diyorum, matematikte böyle hiç bakmamıştım neredeyse matematik. İki soruya falan bakmıştım. İki soruyu çözmüştüm zaten. Yani o yüzden sakın yapmayın o hatayı. Sınavda aşırı geliyor. Yani normal çişiniz gelmiyorsa bile heyecandan falan geliyor yani çişiniz. O yüzden sınav anında zaten su içeceksiniz. Yani korkmayın. Ee, o ayarı da iyi yapın. Gece de çok aşırı böyle bir şey içmeyin. Yani rahat takılın yani. Çok abartmayın. Dikkat etmeyin o kadar da. Yani çok abartmayın diyorum yani. Gece heyecanlı bir sürü su içip böyle işte sıcak diye şunu bunu yapmayın. Sıkıntı çekebilirsiniz diye söylüyorum yani size. Onun haricinde günlük rutin yaşamınıza devam edin. Son iki gün kala falan sınava çalışmayın. Yani gidip de sınava da notla falan gitmeyin yani. Çok saçma işler. Yani sınava diyelim ki şu kadar notla gittin abi. Zaten sen beş yüz tane konudan sorumlusun. Şu kadar notla bile gitsen en fazla bir tane soruyu yapabileceksin. Ve o bir soruyu yapacağın meçhul. Ama o bir soruyu yapacağım derken en az garanti veriyorum dört beş soruyu yapamayacaksın. Çünkü kafanız karışacak. Oraya stres, daha çok stres olacaksınız yani şeyle giderken. O notlarla giderken. Saçmalamayın abi. Ayakkabınızı giyin. Sınava giriş belgesini alın. Rahat takılın. Girin sınav yerinize. Sigara içiyorsan sınava girmeden bir beş on dakika önce bir sigara çak. Çünkü bir buçuk iki saat sigara çakamayacaksın, üç saat. Bir sigara çak abi. Rahatla, gevşe. Arkadaşın varsa aynı sınav yerinde muhabbet sohbet takıl. Sonrasında gir sınavına. Ee, sınav nasıl geçtiyse sınav bittiği zaman lütfen e, Instagram benim zaten e, şeyler var. YouTube kanalımda yazıyor Instagram. Açıklamada da var. Instagram'dan bana yazın lütfen nasıl geçtiğinizi sınavınızın. Ee, hep hepinize tek tek konuşmak düşünüyor, konuş, konuşmak düşünüyorum aynen. Konuşmayı düşünüyorum. Hepinize tek tek vakit ayırmayı düşünüyorum. O yüzden çok kasmayın ve o sınava güzelce girin ve alın. Ya zaten bir ay yatacaksınız ya. Abi bir ay rahatça yatacaksınız. Gerçi ben yatmamıştım. Ben şey çalışmıştım.
Çok önemli değil yani. Sonuç olarak gidip çalışacaksınız veya yatacaksınız. Yani aklınızda Y K S olmayacak. Yani yirmi saat ameliyat bile yapsanız günde en azından beyin yükünden kurtulacaksınız. Yani vücut yorgunluğu çok çabuk atılır. Yani bir yat-, yatarsınız geçer. Ama beyin yorgunluğu çok kötü. Y K S aklınızda olmayacak ve mutlu olacaksınız. Bir ay sonra sınav açıklanırken de bir gün telefonunuzda böyle elli tane cevapsız arama olunca ve aileniz hadi aç bakayım sınav sonucu açıklanmış dediğinde ezilip büzülmeyin. Yani kaçacak delik aramayın. O gün böyle bayağı sevinin, böyle mutlu olun, anladın mı böyle? O gün için sadece rahat kalın sınavda. Yani bak emin olun, hani diyorlar ya beş net arttırma, on net arttırma garantisi falan. Yani zaten siz şu anda rahat olursanız, sınava girerken heyecan yapmazsanız, sadece heyecan yapmamaktan size yemin ediyorum en az dört beş net kazanırsınız yani. Alın size bu videoda dört beş net kazanma garantili. Öyle bir kapak koymayacağım ama öyle yani. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Aklıma gelen çok bir şey yok. Belki sınavdan önce bir video daha atabilirim. Belki de atmam, bilmiyorum. Yine sorularınız olursa bayağı önemli. Bana YouTube'dan yazın veya Instagram'dan e, cevap veririm. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Telegram adresine katılmak istiyorsanız sınava günler kala insanların, sözelci arkadaşların e, durumlarını merak etmek istiyorsanız, merak <laughs> ediyorsanız ve sizin gibi olan var mı? Siz aynı heyecanı, korkuyu, sıkıntıyı, e, benim şöyle işte acaba aynı benimle sınava hazırlanan insanların da böyle mi diye merak ediyorsanız Telegram grubumuza katılıp oradan sorular sorabilir, muhabbet, sohbet takılabilirsiniz. Bana da Instagram'dan ulaşabilirsiniz istediğiniz zaman. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Unutmayın, hiçbir şey sizden önemli değil. O sınavın içinden geçin.